Evet. Ya bunun sesine var ya, ben bir dakika yine aynı şey oldu, unuttum. Şunun sesini bir kısacağım hemen, durun bir. Tamam, kulaklıkla alakalıymış, evet. Five Nights at Freddy's'in ikinci bölümünü yapacağız. Üçüncü geceyi oynayacağız. Yani gittiğimiz kadar gideceğiz. Bu arada geçen bölüm, bölüm jumpscare yemedik yani. Üçüncü gece kadar sağ salim gelecek ama bugün yiyeceğiz muhtemelen. Ben, ben. Video çok izlendi, o yüzden ikinci çekme kararı aldım. O yüzden hadi bakalım. Üçüncü gece. Yani bu sefer de gelmeye başladı diye tahmin ediyorum. Umarım zorlanmayız. Hadi bismillah. Gece üç. Abi çok ses geliyor, dur kulaklığı az şey yapayım. Bu arada bugün biraz fazla Foxy'ye bakacağım. Şu vurik vurik çok güzel ya. Sus ya. Bu konuşanlar... Oha! Oha! Chica mutfakta. Abi ismi geldi ya. O halüsinasyon bu arada. Şey halüsinasyon, haberiniz olsun yani. Abi çok korkuyorum. Çok korkuyorum şu an bu arada. Geliyor. Lan! Git. Ödümü kopardı vallahi ya. Git ya, Allah Allah. Ödüm koptu.
Ya bundan hiç yemek istemiyorum. Bundan yersem muhtemelen videoyu kapatır çıkarım. Tamam gitti. Fox'tan ses yok. Gitti. Abi şu geldiğinde ses çıkıyor. O çok korkutuyor ya. Ses geliyor bu arada gene. Şu an gene bir tarafa geliyor bu arada. Foxy hala hareketsiz. Saat iki oldu. Abi çok ayak sesi var. Çok korkuyorum. Şu an E S C'ye basmak istiyorum. Eyvah. Yapma. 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 Evet, Freddy harekete geçti. Şu an Freddy bir kere güldü. Beş kere güldüğünde kapıyı kapatmam gerekiyor. Yani öyle biliyorum. İkinci güldü. Bir daha kamera değişti şu an Freddy. Bak çıkıyor. Şu ana kadar bir kere çıka geldi sadece. Onu da blokladık direkt zaten. Freddy harekete geçti. İki defa güldü. Freddy beş defa güldüğünde geldi. Üç oldu Freddy'nin gülmesi. Abi ben biraz geri çek. Dört oldu.
Bak Chica gelmiş. Chica gelmiş. Foxy çıkıyor. Bir daha Freddy gülerse kapıyı kapatacağım. Fox hala yerinde. Bonnie'den iz yok bu arada. Bilmiyorum, Bonnie gelmedi bu sefer. Abi çok korkuyorum. Bu arada jumpscare yedim gibi E S C basıp çıkarsam kusura bakmayın. Ayak sesi. Tam düşündüğüm şey oldu bu arada. Bak burada. Tahmin ettim geldiğini. İyi bari geçeceğiz gibi bu geceye. Şu an biraz rahatladım. Gidiyor. Fox hiç gelmedi bu arada. Saat beş. İki kapıyı da kapatayım ya. Yok ya kalsın. Öyle keyfi çıkmıyor. Abi Freddy hala orada bana bön bön bakıyor. Abi yeter ya, ben rahatım şu an, umurumda bile değil. Hayat umurumda değil. Yeter muhtemelen. Hadi yetsin, ne olur yetsin.
Kulaklığı çıkarıyorum. Umarım yeter yani. yedi, altı. Yes. Şimdi bu gece full Foxy gelecek. Evet, deneyeceğim. Aslında var ya dört denemesem mi ya? Çok zorluyor. Hadi dördü de geçeceğim ya. dördü de geçeceğim. Hadi dördü de geçelim. Deneyelim en azından. Yani jumpscare yemeden üçüncü geceye geçtim. Kendimi çok tebrik ediyorum. Bir de acemi ilk oynayışım bu arada. İlk FNAF oynayışımda dört gece geçtim yani. Hadi de kamerayı Foxy'u çünkü sadece Foxy gelecek.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
Sus Phone Guy ya. Chica Chica T P'lendi. Hocam Chica T P'lendi yine. Ve Chica'dan yemeyi hiç istemiyorum. Chica'dan yersem delirebilirim. <laughs> Ya Freddy güldüğünde kamera değiştiriyor. Onu çözdük. Öyle baka baka yaptık. Freddy harekete geçti. Bonnie de harekete geçmiş. Chica burada. Tamam. Foxy çıkmadı. Yani dördüncü gece full Foxy gelir diye biliyorum ben ama. Bu arada jumpscare ne olduğunu da merak ediyorsanız bu video bittiğinde bu videoyu kapatmadan önce bir ekran yakalamaya geçelim. Oradan bir açarım. Jumpscare yerinde ne olduğunu falan.
Freddy bir kere güldü. Beş kere güldüğünde geliyor diye biliyorum. Bilenler varsa yazsın. Ayak sesi. Foxy'ye bakacağım. Ha, Foxy temiz. Fox temiz. Bir kamerada gezeceğim. Bonnie orada gibi Chica geldi. Yok, gelmemiş. Ya Freddy bir kere güldü. Bir daha güldüyse Chica şu an şurada. Ses geliyor mutfaktan. Uğur'u getirelim biraz. Vurik vurik yapalım. Bak çıkıyor. Bu arada Foxy bu gece fazla gelebilir. Dördüncü gece fazla geliyor Foxy. Bak çıkıyor. Ha, taktik bulun. Ha koşuyor. Kapıya vuruyor. Eğer kapıyı kapamasam yemiştim. Döndü yerine, aç kapıyı, tamam. Yani çok geliyor bu gece. Bir, bak şöyle taktik yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on diye sayıyorum. Sağ ışık, sol ışık, Foxy. Taktik bu. Bak gene çıkıyor. Freddy ikinci kere güldü. Bak gene geliyor. Kafaya vurdu, yerine geri döndü. Aç kapıyı. Aklım çıktı lan. Git. Oha. Bilek gitti lan. Hiç kadar giderse.
Chica'da gidersek iyi olur da beşinci gece jumpscare yemeden gelirsem kendimi FNAF Pro'su ilan edeceğim. Ya bu geceyi geçeyim, jumpscare yemedim. Şu ana kadar gidiyor Chica tam. Freddy iki defa güldü bu arada. Bir daha güldürse kapıyı şey yaparım. Foxy yerinde. Freddy üçüncü gülüşü. Üç defa güldü şu ana kadar. Foxy çık Foxy çıkar şimdi abi. Galiba bu gece şarja öleceğiz. Çünkü yüzde yirmi yedi şarj kaldı. Tamam, bir, bir şey yapmayacağım. Şöyle bir zaman geçsin. Chica mutfakta geliyor. Tamam, saat beş güzel. Bir buçuk dakika civarı bir sürede dayanmam gerekiyor şu an. Koşmuyor. Geldi. Yok. Freddy üç defa güldü mü? Hani üç defa güldü. Abi bak, bu arada kamerayı açıp bir daha bakarsam kesin gelir. Bak, her zaman tavsiyemdir. Işıkları bırakıp sonra kamera açın böyle. Yoksa ölürsünüz. yüzde on sekiz saat beş. Götürür gibi ya.
Ödüm koptu la bu arada. Şu an Foxy'ye bakma gerek yok nasıl olsa. Hala orada, ses hala orada. Hala orada. Abi. Beşinci geceye jumpscare yemeden geldik. Bunu top tebrik edilmesini istiyorum. Beşinci geceye jumpscare yemeden geldik. Ben bu oyunun prosuyum. Nasıl yaptım ben bunu ya? Video yüzünden biraz gaza geldim galiba bu arada. Beşinci gece nasıl jumpscare yemeden gelebilirsin ya? Bu arada bunu geçersek oyun bitiyor. Ama bunu final bölüme saklayacağım. Şimdilik oyunu kapatıyorum. Bilginiz olsun. Bir de şey göstermek istiyorum size. Şu ekran yakalamayı açacağım. Tamam. Şeyi göstereceğim. Jumpscare yediğinde ne oluyor? Bunu göstermek istiyorum size. Kapatmak isteyen şu an kapatsın. Yani bilenler kapatabilir jumpscare'inde ne olduğunu. Bilmeyenler baksın ama. Ama bak şuradan gösterebiliriz. Ee, sıkıcı reklamlar.
Çok baktım ya. Yine götürecek. Gö- götürebilmek.
Biraz geri alacağım.
İnmiyor.
Yani jumpscare yedi bana bulmam lazım.
Hane çok iyi yendi şu an. Kardeşim açamıyorum açamıyorum. Kardeş...
Biraz geri gidelim çünkü yani o jumpscare bulmam lazım. Geceyi geçişi, geceyi geçişi boş ver.
Kardeşim hayır. Tamam. Tamam, Fox'u çıkabilir abi. Fox'e çok ara ara bakacağım. Bakılmasını sevmiyorum. Evet, mükemmel. Kodzal hoş geldin abi.
Teşekkür ederim. Tamam, yine bir ses geldi. Büyük ihtimal Bonnie ya. Chica'nın zaten durduğu yer
Ya şu an öldüğü, yiyip öldüğü bir yer arıyorum ama yiyip öldüğü yer pek yok ha. Burada bir yerde kesin öldü. Aynen bak şurada ölüyor. Bak. Bu da jumpscare yiyip ölecek.
olmuyor genel olarak. Hayır ya, of ya, of ya, ben bunu istemiyorum.
Jumpscare yiyince böyle oluyor. Bir daha göstereyim istiyorsanız.
Ben bunu istemiyorum.
Böyle önüne atlıyor. Yani hepsi genelde böyle önüne atlıyor. He, yani önüne böyle atlıyor, böyle eğer ses çıkıyor. Mantık tamamen bundan ibaret. Yani yemediğimiz için yemeden buraya kadar geldik. Başarılıyız biz. Başarısız olanlara buradan mesaj. Bu oyunu böyle oynayın, kazanıyorsunuz. Tamamdır. Bu video bu kadar. Görüşürüz.